Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. on Ağustos Çarşamba günüsü Aragaz resmen başladı arkadaşlar. Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma hizmetinizde. Hizmetimiz ücretsiz olup abi programda İstanbul Kart geçiyor mu? Hafta sonuna kadar ücretsiz dinleyebiliyor muyuz falan şeklinde tuhaf sorular soran dinleyiciyi e, arayacağız, bulacağız. Bidonla kafasına vuracağız, aklını başına getireceğiz. Yani dikkatinize de sunuyor. Sunuyoruz değil mi? Pascal, bro günaydın kardeşim.
Babako günaydın.
Nasılsın bebeğim, iyi uyudun mu?
Bebekler gibi. Sen?
Prensesler gibi uyudum Pascal.
O nasıl oluyor?
Böyle masum, böyle sevimli, güzel. Ya uyurken ben bir kızıl panda gibi sevimli oluyormuşum ya. Gören öyle söylüyor Pasko.
Kızıl panda. Sevilim mi oluyor?
Aa, hiç görmedin mi kızıl panda?
Yo, sen gördün mü?
Ya bu dünyada görebileceğin en sevimli hayvanların başındadır ya. Aç bak Google'dan bak.
Bakıyorum zaten. Ah, ah canım benim ya. Çok tatlıymış ya. Şeker gibi.
Lan bana şöyle babası genel müdür, anası zengin aile kızı, ergen koleji kızı gibi konuşma ya.
O nasıl oluyor be?
Ya bu oluyor ya yani efendim ne bileyim öyle konuşuyorlar. on beş on sekiz yaş arası oluyorlar genellikle ondan sonra. Ama bir şey söyleyeceğim. on beş on sekiz dedim ama biraz daha büyük gösteriyorlar falan. Ondan sonra kendilerine çok iyi bakıyorlar. Kinoa salatasıyla besleniyorlar. Ne bileyim bir şeyler bir şeyler süsleniyorlar püsleniyorlar. O kızlar öyle biraz konuşuyor. Canım çok tatlı.
Kadir, sen bunları ne zaman öğrendin?
Ha. Yavrum benim gözlemci bir yapım var biliyorsun. Benim rekord düğmem sürekli basılı Pasko.
Vallahi Kadir, senden korkulur.
Ne yapacağız bugün bro? Ha? Bak sıcaklar tepemize bindi gitmiyor. Vatandaşta negatif var. Ekstra performans göstermemiz lazım ama biz de hala tatil kafasından kopamıyoruz. Kafa hala o plajlarda.
Evet abi ya. Ha be Kadir. Şimdi teknede olacaktık.
Ah be kardeşim, çekeceksin tenha bir koya, çarşaf gibi deniz.
He?
Etraf yemyeşil, atacaksın kendini suyun koynuna. Teknenin etrafında döneli döneli yüzeceksin vay.
Müziği açacağım.
Abicim siz barzoların bu arabada olsun, teknede olsun müziği son ses açma merakı ne ya? Ya arkadaşım herkes küfrediyor size ya.
Ya Kadir, yaratılış bu. İçimizden geliyor.
Harbiden nasıl bir için var senin Pascal? Hiç iyi bir şey gelmiyor mu senin içinden ya?
İnsanlık var bizde. Barzolar kimseyi kırmaz.
Ya hiç unutmuyorum Pascal, yıllar evvel e, Tatami diye bir program vardı televizyonda. Ünlü karate hocası var Doğan Kılıç. O da sensei olarak yani e, master olarak bir yerde oturuyor. Dövüş sporlarıyla uğraşanların katıldıkları bir program. Birbirlerini dövüyorlar. Bir gün bir karateci bir kung fucunun burnunu kırdı. Dövüşten sonra dedi ki biz rakibimizin kafasını kolunu bacağını kırabiliriz ama kalbini kırmayız dedi. Bak artık bilmiyorum.
O nasılmış?
Yani sen hiç karşındakinin kalbini kırmadan dövdün mü Pasko?
Mümkün değil abi. Ben yapamam.
Yani adamın suratına suratına vururken illa bir kalbi kırılıyor değil mi? Ya demek ki uzak doğu sporlarının felsefesi var dedikleri bu ya. Kafasını kır ama kalbini kırma.
Os.
Aragaz'ın felsefesine peki? İnsanları yargılamaya değil anlamaya çalış. Nasıl?
Eh, bize bu yakışır.
Güzel. Hadi taksimetreyi işletelim kardeşim. Efendim Aragaz başlıyor. Tencereniz kaynasın, maymununuz oynasın. Senin Instagram adresi neydi bro?
Ben numara yirmi bir. Seninki?
Benimki de Kadir Çöpdemir'di. Ee, Pascal bugün bunda, sendeki bunda çok güzel ya.
Öyle mi?
Evet.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Vallahi hastayım, sendeki bunda kimse de yok ya. Müthiş.
Sağ ol canım. Sağ ol.
Canım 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 canım.
Neyse o. Tamam.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Of.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal, e, dinleyici sorusu var.
Yes sir. Hemen bakarım abi.
Vatandaşa Twitter adresimizi verelim ha.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz, bize yazın. Gülü susuz bizi tweetsiz bırakmayın efendim.
Evet, tweet atan altın bulsun.
Evet, Sema diyor ki Kadir abi bin dokuz yüz seksenlerde dünyaca ünlü bir C I A ajanı olduğunu, Rusya'da Amerika adına operasyonlar yaptığını neden bizden yıllarca gizledi?
Hadi lan, bu kadar da değil. Ha?
Niye bu kadar da değil? Ne kadar? Ha? Ne kadar? Doğru. seksenlerde ben e, C I A ajanıydım Pascal.
Ya Kadir, sen ve C I A ne alakalı?
Ya o zaman bir şarkı vardı hani Comanchero, o Comanchero, hatırlar mısın?
Comanchero. Evet.
Beraber söyleyelim hacı.
Tamam.
O Comanchero, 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 Comanchero.
Comanchero. Comanchero, Comanchero, Comanchero. O, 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 O.
Ee, ya ya bak şarkı bu kadar, sadece Comanchero diyorsun, düşünsene.
Ha, böyle mi?
Genç arkadaşlar seksenlerde bütün dünyanın nasıl bir embesillik yaşadığını herhalde anlamışlardır bundan ya.
Ya siz bakmayın kardeşim o nostalji dalgalarına. seksenler bütün dünyada iğrençti arkadaşım ya. Giyim iğrençti, pop müzik iğrençti. Ay korkunçtu.
Ay Kadir artıratma.
Bak seksenleri yaşamış insanların fotoğraf albümlerine bakmak isteyin. seksenlere gelince o kısmı komple geçerler ya. Bak neden? Hepimiz ibiş gibiyiz kardeşim. Ya seksenlerde çekildiğim fotoğrafların negatifleriyle yaktım ben Pasko ya.
Kadir espadril vardı. Sen giydin mi?
Hacı giymem mi ya? Sen göbekte pantolon giyip içine kazağı soktun mu?
Maalesef abi.
Ya. Peki bu asker beresinin moda olduğunda ne yaptın?
<laughs> Giydik tabi. Maalesef onu da giydik.
Tabii abi seksenlerde bir ara komando beresi giymek de modaydı. Düşün ceket pantolon giyiyorsun üstüne asker beresi takıyorsun.
Kusacağım vallahi. Anlatma ya.
Aa Pascal bir de çok abartılı vatkalı ceket giyip belden üstün böyle eşkenar üçgen şekilde dolaşmak vardı ya.
Gömlek vardı bende.
Evet.
Vatkalı.
Kardeşim bak o çocuklarına o resimleri gösterme ha. Vallahi reddi miras isterler.
Yaktım abi. Hepsi gitti.
Ya kardeşim o yüzden genç kardeşlerime diyorum ki ne geçmişi özleyin ne de gelecek için gereğinden fazla plan yapın. Hayatınızda en güzel zamanı şu an, şimdiki zaman. Çünkü onu istediğiniz gibi değerlendiriyorsunuz ha. Öyle mi Pascal?
Her türlü dayı güzel bağladın.
Ne yapayım bünyem müsait bebeğim, bünyem müsait.
Aragaz.
Eli işte, gözü oynaşta olan program.
Pascal ya hakikaten bu senin bunların meraklısı çok değil mi?
Kadir. Tabii tabii tabii. Seviliyor. Öyle diyorlar.
Abi İstanbul'da trafik durumunu merak etmiyor muyuz hiç?
Etmiyorum.
Allah Allah. E dinleyici merak ediyor hacı.
E, niye abi?
Allah Allah. Ne demek efendim? Yani merak ediyor adam trafikte çünkü trafikçi Haydar'a bağlanmamız lazım. Ben lafı oraya getirmeye çalışıyorum. Pası da bir türlü almıyorsun Pascal yani.
Abi ben hep top oynadım. Çok pas geldi.
Neyse bırak abi bırak. Bağlanıyoruz mu Haydar'ım?
E bağlan baba.
Efendim İstanbul'daki yol durumunu öğrenmek üzere helikopterden trafikçi Haydar'a bağlanıyoruz.
Alo Haydar orada mısın?
Memleket isterim gök mavi dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim ne başta dert ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim ne zengin fakir ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim yaşamak sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun. Cahit Sıtkı Tarancı.
Haydar yine romantiğe bağladım kardeşim. Ha, hava, havada mısın sen? Helikopterde misin?
Evet Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma size ve dinleyicilere sevdalı göklerinde bulutlarla martıların nakışlar işlediği, boğazın üstünde sevgiliyi uzaklara götüren trenin arkasından koşan sevdalılar gibi volta atan yelkovan kuşlarının ve dua için açılan eller gibi minarelerin göklere yükseldiği İstanbul şehrinin semalarından hepinize sevgiler, saygılar.
Haydar kısa kes be. Neredesin şu an?
Şu an Şehitler Köprüsü'nün üstündeyim. Tarihte pek çok meşhur köprü vardır. R Nijmegen Köprüsü gibi, Drina Köprüsü gibi ama hiçbirisi Şehitler Köprüsü kadar tarihte derin bir iz bırakmayacak.
Bravo Haydar, adamsın. Trafik nasıl orada?
Trafik akıcı, Şehitler Köprüsü bile adeta üstümde artık daha büyük acılar yaşanmasın diye araçlara yol veriyor Pascal.
Peki sahilde durum ne Haydar?
Bir saniye sahile doğru helikopteri döndürüyorum. Evet, yani sahilde bir karışık bir durum var.
Nedir? Ne oluyor?
Yaz gelince Yunan adasına göçen Eda Taşpınar sahilde yürüyüş yapmadığı için sürücüler kerteriz alacak kimseyi bulamadıklarından sahilde sıkışma söz konusu. Herkes ağır ilerleyip Eda acaba döndü mü yürüyor mu diye etrafı kestiği için Avrupa yakası sahili Kuruçeşme'den Tarabya'ya kadar kilit, aman girmeyin çıkamazsınız.
E, Tem'de durum ne durumda?
Yani Tem'de durum bildiğiniz gibi şu an Tem'de araçlar hiç ilerlemiyor. Hatta Tem'de uzun süre beklemekten dolayı araba ile durduğu yere gecekondu dikmeye başlayıp oraya yerleşen sürücüler var.
E beş görüyor musun?
E beşte şu anda bir kamyonun damperi açıldı, taşıdığı mıcırlar yola saçıldı ve bütün arabalar kayıyor. E beş Luna Parklardaki çarpışan otomobil standına dönmüş durumda. Bakırköy'den kaymaya başlayıp Topkapı'ya kadar gelen sürücüler var. Çok eğleniyorlar.
Peki şehir merkezi?
İstanbul'un merkezi neresi ki Sayın Çöpdemir?
Levent.
E, mesela Maslak.
E niye Taksim olmasın?
E, ona bakarsan Sultanahmet de olur.
Abi Merter de var.
E, Kadıköy, Kadıköy de olur.
Gördüğünüz gibi daha İstanbul'un merkezi neresi onu bile bilemiyoruz. Yani kimse bilemiyor. Lan oğlum lan ne oluyor lan?
Haydar ne oluyor lan? Sıkıntı mı var?
Ya avcılar üst geçitteki veletlerden biri gözüme lazer tuttu, retinam yırtıldı, hiçbir şey göremiyorum. Düşüyorum, evet düşüyorum.
Aman aman Haydar'ım, yerleşim yerlerinden uzağa doğru kardeşim, gözünü seveyim.
Evet şu anda düştüm, evet dayı selamünaleyküm. Buralar nereler ya? Neresi dedin? Ha, beş yüz evler diye bir yere düşmüşüm.
Oran nereye ya?
İstanbul mu burası dayı? İstanbul'muş.
Aa hiç duymadım.
Ee, şu an helikopter yanıyor, paçam tutuştu, sonra görüşelim.
Tamam Haydar tamam.
Aragaz.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi abi?
Pascal.
Yes sir.
İşte o an geldi Pascal.
Yapma Kadir.
Ben yapmadım Pascal. Posta Gazetesi'nin yurdumun şairleri yaptı.
Kaçın. Canını seven kaçsın.
Bro seni severim ama halkımın yüksek şiirine laf etmene izin veremem. Ona göre.
Kadir bak ben gideyim sen oku sonra geleyim ya.
Otur, otur oturduğun yerde. Bu yüksek şiir sanatından hissene düşeni alman lazım bro ya.
Sinirim bozuluyor.
Ya gerçek sanat böyledir ya. Sinirini bozar. Dengeni alt üst eder. Senden yepyeni bir insan yaratır. İnsan olacağım Pascal. Otur şiiri dinle. İki şiir birden okuyacağım bak.
Eyvah. Overdose hem de.
Evet ilk şiir e, Şükrü Ateşoğlu'na ait. İzmir'de yaşıyor kendisi, emekli.
Abicim be. Ne işin var şehirde? Bahçe, çiçek sula. He?
Ya sanata saygın olsun be. Şiirin adı Dost Kalalım efendim. Posta Gazetesi Yurdum Şairleri köşesinden bir şiir.
Senden bir şey olmaz canım. Hem hoyratsın hem maganda. Tavırların da çok gıcık. Dost kalalım aşık asla. Çok hoppasın hem de haşin. Böyle girdin gönlüme sen. Huysuz huysuz hiç bakınma. Dost kalalım aşık asla. Yandan geçme bakınarak. Göz kaş yapma takmam seni. Sildim seni haritamdan. Dost kalalım aşık asla. Nasıl buldun? Nasıl buldun Pascal?
Bu şiir miydi?
E tabi bir aşığın sistemi yani. Dost kalalım diyor.
Abi ben bu adamla var ya dost olmak istemem. Bu nasıl şiir ya?
Ha peki ben bunu sevmiyorum ama şimdiki şiiri seveceğim bak. Adı Takatuka.
Hadi buyur. İsme bak.
Efendim Posta Gazetesi Yurdum Şairleri Köşesi'nden bir şairimiz bir şiiri. Şair adı Mustafa Yaman, elli beş yaşında, Çankırı doğumlu. Adı Taka Taka. Takatuka pardon, adı Takatuka.
E hadi bakayım. Oku bakayım.
Evet peki okuyorum. Gecenin sessizliğini bozan bir ses geliyordu sokaktan. Başımı uzatıp baktım camdan. Takatuka, takatuka. Serseri az ötede çöpteki kediye savurdu attı bir taş. Çıktı bir ses faş faş. Miyav miyav dedi kedi. Çöp tenekesine attı bir tekme. Saçıldı yere çöp. Yürüdü gitti. Takatuka, takatuka. Bunu nasıl buldun Pascal?
Bak Kadir. Bu ülkede darbe olmaya kalktı. Gitmedim. Ülkede kaldım. Ama bu şiirler devam ederse giderim olur bak.
Yapma Pascal, bu kadar katı olma ya.
Bak ya. Ama bu şiirler var ya kaçıracak beni.
Ya kardeşim, ya bu bak bunları yazanlar hep emekli elli yaş üstü erkek, farkında mısın?
Kadir biz de böyle olacağız.
Ağzından yer alsın kardeşim.
Tövbe de.
Sosyolojik bir gerçek belki de, bilmiyorum.
Ne lojik?
Ya boş ver, yürü sen orada.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Of.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal, Milan satılmış haberin var mı?
Kadir. Futbol takımı mı?
Evet, bildiğim Milan futbol takımı Çinli bir konsorsiyum tarafından satın alınmış hacı.
Yapma ya. Milan da gitti be.
Bak açık söylüyorum, bu Çinliler bir gün gelecek seni beni satın almak isteyecek. Ha, buraya yazıyorum hacı.
Abi ucuza gitme.
Ya tabii onlar aslında beni alırlar. Yani senin de yanında eşantiyon olarak alırlar ya.
Yapma ya. Onlar asıl var ya parayı bana verir.
E soralım abi, soralım.
Aç sor. Bak bakayım hangimiz para ediyor.
Tamam be ulan, arıyorum o zaman o Milan'ı satın alan konsorsiyumun başındaki Çinli'yi arıyorum. Aha da arıyorum. Arıyorum, aha çalıyor. Çalıyor. Alo. Milan'ı satın alan konsorsiyumun başındaki Çinli abiyle mi görüşüyorum? Selamın aleyküm Hacı Çinli abi. Ben Kadir Çöpdemir. İsmini bağışlar mısın yiğidim?
E, Kim Keko mu? Kim Keko abi? E, ya sakın bu isimle Türkiye'ye gelme abi. Benden sana dost tavsiyesi ha. Tabii abi.
<laughs> Çok zorlanır.
Şimdi Kim Keko abi? E, siz Milan'ı satın almışsınız diye duyduk. Evet. Evet. Nasıl oldu bu iş abi? Hayırlı uğurlu olsun öncelikle. E, neden aldınız abi Milan'ı? Evet. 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 Aa.
Ne diyor?
Kadir'cim diyor biz aslında komple Milan şehrini almak istiyorduk diyor. Ama diyor çok para çektiler diyor. Futbol takımını aldık çıktık girmişken diyor.
Abi paraya bak ya. Ne para var ya?
Vallahi ya. Peki Kim Keko abi? Harbiden az para değildir yani Milan futbol takımı. Siz bu parayı nasıl yaptınız affedersin? Evet. Evet. Aa ilginç.
Ne diyor Kadir? Miras mı?
Ya diyor ki Kadir'cim diyor biz iki milyarız diyor. Herkes bir dolar verse iki milyar dolar ediyor zaten diyor. Aramızda para toplaştık diyor. İstediğimizi alıyoruz diyor.
Abi bu Çin çok sakat ya.
Şimdi e, Kim Keko abi bu Milan kulübünün sahibi eski İtalyan Başbakanı Berlusconi'ydi. E, ticareti bilen bir insan. Sıkı pazarlık etti mi abi sizinle? Evet. Evet. Ne diyorsun ya?
Ne diyor ya? Merak ettim.
Vallahi Kadir'cim diyor Berlusconi bizim